Merhaba. Bugün sizinle farklı bir video ile karşınızdayım. Artık bu yeni bir aslında seri olacak. Ve bugünün ilk konusu, daha doğrusu bu serinin ilk konusu Forest uygulaması. Nedir bu Forest uygulaması? iOS'ta ve Android'de bulunan ve sizin çalışma zamanlarınızda telefonu ya da tabletinizi kullanmanızı bir tık engelleyen bir uygulama aslında. Nasıl çalışıyor? Hemen hızlıca bahsedeyim. Burada ne kadar süre boyunca çalışmak istediğinizi ya da çalışmayı planladığınızı seçiyorsunuz. 60 dakika diyelim. Şurada work yazan etikete bastığınız zaman burada rest, reading ya da siz kendiniz de etiket oluşturabiliyorsunuz bu arada. Şurada artıya basıp da bir renk oluşturabiliyorsunuz, etiket oluşturabiliyorsunuz ve burada eğer satın aldıysanız ya da açtıysanız başka ağaçlarda seçebiliyorsunuz. Bunu seçtikten sonra ağaç dike basıyorsunuz ve aslında bu arkadaş bildirimler göndermek istiyor. Bu şekilde saymaya başlıyor. Ancak bu uygulamanın daha efektif olması için bir ayrıntı var. O da şu yukarı basıyoruz. Burada derin odaklanma modu diyor. Bu ne yapıyor? Siz eğer bu zaman aşağı doğru inerken uygulamadan çıkarsanız o zaman saymayı durduruyor ve sizin diktiğiniz ağacı aslında kurumuş bir ağaca çeviriyor. Sizin ormanınızda kurumuş bir ağaç oluyor. Bunun altında da aslında birlikte ağaç dikme modu var. O da aslında arkadaşlarınızla beraber ortak çalışma yaptığınızda kütüphanede mesela beraber çalışıyorsanız eğer ya da yan yana çalışıyorsanız hadi bir saat beraber çalışalım dediğinizde ortak bir şekilde saymasını sağlıyorsunuz. Burada menüye geldiğiniz zaman burada bakın bir orman var. Benim her ne kadar hiçbir ağacım olmasa da şurada yıl görünümüne geldiğim zaman bakın burada farklı farklı olmayan <laughs> hepsi aynı ağaçlar var. Ve burada farklı farklı aslında verileri görebiliyorsunuz. Odaklanılan zaman dağılımı, gün, günün odaklanılan zaman, odaklanma trendi gibi gibi farklı farklı aslında burada ayrıntılardan bahsedebiliyoruz. Zaman tüneli var burada. Mesela burada da sırayla neler yaptığınızı gösteriyor. Burada etiketleriniz, arkadaşlarınız var, başarılar var burada. Tam bir oyun aslında. Yani bilgisayar oyunu ya da mobilde oynadığınız oyunlar gibi farklı farklı özellikleri de var. Burada bir mağazamız var. Her ağaç diktiğimizde belirli bir puan kazanıyoruz ve bu puanları toplayarak aslında bu mağazada harcayabiliyoruz. Burada farklı farklı ağaç tipleri var. Bambu var, işte ne bileyim karpuz var, kaktüs var. Bir de özel tipte ağaçlar var. Mesela bunun içine girdiğim zaman bu farklı bir para tipi. Mesela kristal sanırım bu. Bunu görmemiştim. Burada farklı tip ağaçlar alabiliyorsunuz. Bir de ses var.
Bu kazandığınız puanlarla aslında orman yağmuru, yağmur ve gök gürültüsü, gece ormanı, Paris'te bir kafe gibi gibi aslında ortam sesleri sizin konsantre olmanızı sağlayacak, sizin odanızda ne bileyim bir Paris'teki bir kafedeymişçesine bir ortam sesi oluşturup o saat saydığı süre boyunca sizin daha iyi konsantre olmanızı sağlıyor aslında. Ancak benim bu uygulamayla alakalı en sevdiğim noktaya geliyorum şimdi. O da gerçek orman menüsü. Nedir bu? Eğer 2500 puan topladıysanız tüm uygulamada o 2500 puanı harcayarak gerçek dünyada bir ağaç dikilmesine katkı sağlayabiliyorsunuz. Şu ana kadar 980 bin tane ağaç dikilmiş bu uygulama sayesinde. Benim tarafımdan dikilmemiş ama benim şu an 2500'den fazla puanım var. Dolayısıyla sanırım dikerim. İlk ağacımı dikebilirim sanırım. Burada ağaç dik butonuna basarak da ağacınızı gerçek hayatta dikmeye sağlayabiliyorsunuz. Bir de ayarlara gelelim hemen. Burada ekranı daima açık tut özelliği var. Şu an yani ilk açtığınızda uygulamanın içindeki en uzun süre, en uzun odaklanma süresi 2 saat. Bunu 3 saate çıkartabiliyorsunuz. Ya da atıyorum 1 saat çalışacağım dediniz ama 1 saati geçti. 15-20 dakika geçti. O aşılan süreyi de bu ayarı açıp kapayarak açabiliyorsunuz. O 15 dakikayı da sayıp ona göre ağaç dikiyor. Burada haftanın ilk gününü seçebiliyorsunuz ya da işte farklı farklı şeylere göre düzenleme seçenekleri de var. iOS'ta şu an için 19 lira bu uygulama ama ondan sonra bir daha para vermiyorsunuz. Ben hiç bir daha para vermiyorum. Ben aldığımda zaten 5 liraydı bu uygulama. 19 lira olmuş. Biraz bayağı pahalanmış. Ancak özellikle yani odaklanma problemleri yaşadığım zamanlarda böyle arada sırada ayın belirli dönemlerinde ya da haftanın bazı günlerinde odaklanma problemleri yaşayabiliyorum. Çalışmak istemiyorum çünkü. Yani gayet normal bir insan hali bu. Ancak o zamanlar bu uygulamayı kullanmak, özellikle telefonumda kullandığımda telefonumu elime almamayı ve böylece yapmak istediğim işe odaklanmamı sağlıyor. Android'de de aynı şekilde uygulaması var. Hatta bir de Google Chrome eklentisi de var. Kesinlikle uygulamayı öneririm. Eğer bu konsantre olup belirli bir süre boyunca odaklanmaya da eğer ilgiliyseniz Cal Newport'un Türkçesi Pür Dikkat, İngilizcesi de Deep Work olan kitabını öneririm. Orada bu şekilde konsantre çalışmanın nasıl aslında sizin üretkenliğinizi arttırabileceğini ve bu aslında odaklanabilme, uzun süre boyunca odaklanabilme ve hiçbir şekilde dikkatinizi dağıtmadan farklı bir konu üzerine çalışabilmenin aslında nasıl bir yetenek olduğunu anlatıyor ve sizin bunu nasıl geliştirebileceğinizi de anlatıyor. Kesinlikle öneririm.
Umarım bu yeni serimizi beğenmişsinizdir. Bu YouTube kanalı sadece Notion'la alakalı bir YouTube kanalı değil. Daha çok çok daha farklı şeyler de gelecek. Teknoloji videoları da gelecek. Bu şekilde uygulama videoları da gelecek. Üretkenlik, yaratıcılık ve daha farklı uygulamaların da aslında aynı Notion gibi incelemeleri gelecek. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.